Ay abla, annem yok değil mi? Gelmeyecek yani değil mi? Alındı ya bana geçen o. Şimdi ters bir laf eder, canımı sıkar falan. Ay hiç çekemeyeceğim vallahi şimdi.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Fatoş ya? Allah Allah. Dışarı çıktı. Hava mı ne alacakmış?
Ay iyi tamam.
Sen bu Raci'ye ne diyorsun asıl? Ya ben böyle yüzsüz, böyle ahlaksız adam görmedim ya. Oyuncu tutmak nedir Fatoş?
Abla ben de vallahi şoklar içindeyim gerçekten. Ay Raci abime de pes, gerçekten pes yani. Aldatıyorsun. Tamam. Bir de üstüne tüy dikiyorsun. Oyuncu tutmak neymiş ya? Şeytanın aklına gelmez.
Ama ben duramıyorum yerimde. Ay vallahi sinirden çatlayacağım, benim bir şey yapmam lazım. Senin şu komşunun kızı Gülizar mıydı neydi? Avukattı değil mi o?
Hı.
Ara onu.
Avukatı ne yapacaksın?
Boşanacağım. Donuna kadar alacağım onu, sürüp sürüp sürüttüreceğim. Arasana kızım hadi.
Ciddi misin sen?
Aa, ara ara.
İyi dur bir arayalım bakalım. Arıyorum ben.
Ara ara ara.
Ha, alo Gülizar ablacığım nasılsın? Ya iyiyiz, iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz diyelim. <laughs> Ya bizim senin kıza bir işimiz düştü. Avukat lazım bize. Evet. Tam boşanma. Tamam. Sen bana onun bir adresini, şeyini, açık adresini tam numarasıyla falan bir mesaj atıp... Tamam, mesajı şey yapamazsın o zaman ben yazayım. Bir kalem bulayım da dur.
Ha dur.
Bir dakika.
Hadi şu çocukların odasında vardır.
Bir kalem bulalım. Bir kalem yok mu ya? Tamam abla dur. Dur. Yazıyorum. Ha, söyle. Ortanca Sokak. Numarası ne? Ne diye? Ha, tamam. Tamam abla sağ ol. Sağ olasın.
Yaktım seni Raci, yaktım.
Bu benim altın kesem.
Hı? Aa.
Hı hı.
Emin misin ya? Allah Allah.
Dur bakayım. 1, 2, 3.
Ay emin misin Fatoş?
Abla ellerimle işledim ben bunu çeyizime. 6, 7, 8, 9, 10. Vallahi de benim altınlarım bunlar.
Anne sen benim altınlarımı mı çaldın?
Ne?
Bak bu benim kesem, bu benim kesem bu. Bebek odasındaydı, döşeklerin altına saklamıştım. Görmüşsün, almışsın, çalmışsın işte anne ya.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.